Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika bir oyun buldum. Ve bugün sizlerle onu keşfedeceğiz. Bakın biz, biz, biz bir tane okulda bulunuyoruz ve bu okulda e, şey böyle bir, iki, üç tane canavar oluyor ve bunları işte seçiyorlar. Ondan sonra bizi de <laughs> böyle yok ediyorlar. Şimdi oyuna, oyuna girmeden önce girdim ama ya Allah'ım. Allah'ım da ilk baştan mı öldüm? Heh, tamam. Bakın böyle bir yerde başlıyor. Canavarlar böyle arkadaşlar. Böyle üstünde kırmızı çizgiler var. Mesela bakın. Bunu böyle atlatmanız lazım. Ama ben işte çok ölüyorum ve yanda koşu koşu barınız da var. Öldüm galiba ya. Bakın koşu barınız var. Bakın mavi şey bir tane şey. Ha. Yanınızda bile flash fight var. Bu diyorsunuz ki bu nasıl karanlık oldu? Okul nasıl karanlık oldu? O canavarlar nasıl geldi? Siz nasıl bu duruma düştünüz? Anlatacağım arkadaşlar. İlk önce biz orada e, okulda ders işliyorduk. Ondan sonra gece olunca okullar kapanıyor ve biz de okulun içinde mahsur kalıyoruz. Bu süre bit bakın. Bu süre bittiğinde canavarlar ölüyor. Bakın üç tane canavar seçiliyor. <sighs> üç tane canavar seçiliyor. Yani arabaların buradan böyle isimlerden bir kişiler seçiliyor. Ha, şimdi ondan sonra bakın şurada bir tane gri gri süre olacak bakın. Bekleyin biraz. Ha bakın burada gri süre. Bu süre bittiği zaman canavarlar elektrik kesiliyor ve canavarlar gelmeye başlıyor. Bu sefer de arkadaşlar elektrikler kesildiği zaman kırmızı ya da yine gri renkte bir tane süre çıkacak üç dakika falan. O bittiği zaman canavardan kurtulmuş olacaksınız ve bu döngü halinde devam edecek ve flashlight'ımız var. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok gerçekçi yapmışlar. Yani e, yani videoda olmasaydım arkadaşlar yani şu an yani oyunu yüz kere kapatmıştım. Ama videodum diye kapatamıyorum. Orası da başka bir yer yani. Yani bir şey söyleyeceğim. Ve elektrikler kesince bu suyun a, üstü kapanıyor. Neden dersin? E, bir şey söyleyeceğim. Merak ettiğiniz bir şey söyleyeceğim. Madem şimdi bu böyle insanlar bunun içinde böyle girebiliyor. Bunlar kapandığı zaman yani bu insanlar burada sıkışmıyor. Hemen bunun üstüne geliyorlar. Ve bir şey söyleyeceğim. Shop'tan Ee, böyle şeyler alabiliyorsunuz. Evet. Of. Ve bazen siz seçilince önünüzde dört, üç tane kutucuk seçiliyor. Mesela e, nasıl öldürme şeklinde olsun? Kalemle mi? Kalemle batırıp da bıçakla mı? Yoksa bakın şimdi elektrikler kesildi. Bakın. Birimiz seçilecek ve o kişi canavar olacak. Kim seçilecek? Aa. Ha. Neden herkes Rusya'da Polonyalı? Bakın bakın bu burası kapandı. Öyle. Mesela bakın üç dakika falan oluyor. E canavar seçilmedi ya. Peki canavar seçilmiştir de başka yerlere gitmiştir. Bakayım be. Canavar seçilince üstüne kırmızı bir bant çıkıyor. Mesela böyle başında mis olacak. Mis. Bak Allah geldi geldi. Bakın böyle demek istedim. Böyle böyle böyle. Ah! Ah! Allah. Ah! Burada Allah. Allah. Allah'ım kan çıkıyor benden ya. Allah. Abi abi yapma abi. Abi yapma. Abi. Abi. Abi gelin. Abi gelme. Abi gelme. Bu halimde savaşıyorum. Yapma. Bak abi yapma. Abi yapma. Abi. Öldüm. Ve yanda da böyle kırmızı kan falan çıkıyor. Bunu çocuklar izlemesin çünkü çocuklara birazcık uygunsuz olabilir. Zaten bir şey söyleyeceğim. Yani kapaklarından da görebilirsiniz. Bu arada bir gün sizlerle birlikte şu misafir hikaye, yani arkadaşlar ben size anlatırım oyunun hikayesini. Bu arada oyunun ismi West Beta. Yani daha beta. Beta yani. Bu oyun çok iyi. Çok da güzel. Grafiklerine bayıldım. Mesela bakın şu, şu ışık grafiği bile çok uğraştırıcı. Ya da bakın yani. Ya da koşma böyle ayakların gerçek bir insan gibi. Ya da manevralar. Manevra yapamıyorum. Burada arkadaşlar haberiniz olsun, bu dolaplara giremiyorsunuz. Üstüne çıkabiliyorsunuz. <laughs> Bu süre bu süre bitesiye kadar e, hayatta kalmalısınız. Zaten öldüğünüzde tekrar geliyorsunuz. Mesela bakın ben bakın yani bu süre boyunca hiç ölmeden dayanırsanız survival'ınız bir oluyor. Bakın böyle. Ama tabii ki ben bir turda yani üç kere öldüğüm için yani benim de polis. Ya ben neden sıfırım? Gel bak. Hop. Aa. İşte öyle manevra yapmayacaksın. Öyle manevra ha ya var. Yani öyle havalı şeyler yaparsan görürsün gününü. Havalı şeyler böyle üstünden atlamalar yaparsan yani abla sana bir geçirir yani. Gelme. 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 O üstünden atladım, kafasının üstünden. Ama çok işte canım gitti. Neden böyle? Neden? Şimdi yine öleceğim. Bak yani duruyor. Yine öleceğim. Ama ölmek istemiyorum. Merhaba canım. Canım merhaba. Git. Canım git. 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 Merhaba. Allah geliyor geliyor geliyor. Abi yapma. Abi zaten kolum kırıl. Kolumu kırdın abi. Ha, öldürdü beni ya. Oha kaç tane canavar var. Bakayım be. Sayacağım, dur bir saniye. Cidden yanlarına gidip sayacağım. Oo, ordu gel. Dur. <gasps> Gıda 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 gıda. Oh, I'm yani banana no. Come come no. Ee, abla neden yaptın şimdi böyle bir şey? Yani yani okulda insanları öldürmek hoşuna mı gidiyor ya? Allah Allah. Şöyle arkadaşlar bu arada e, koşmanızı doldurmak için. Aa dur, ben bunu biliyorum. Bu kapaktaki abla değil mi? İşte böyle oluyor. Ve bir şey söyleyeceğim. Bu e, koşu barınızı doldurmak için normal W'ye basıp yürümeniz lazım. E, C T R'nin üstünde güzel böyle üstte üstte bakan bir ok var. Ona bastığınız zaman canın böyle koşuyorsunuz. Gider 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 gider. Oh, I'm yani falan no. Come come no come come come.
Bunu herkes biliyordur. Gider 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 gider. Oh, I'm yani banana no. Come come no. Come come. Tamam. Ve bir şey söyleyeceğim. Ee, galiba ya bak işte ya. Bak işte ya. Abla yine geldi. Abla yine geldi. Burada o ablayı görmek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Görmek istiyorum çünkü ablanın çok güzel, baksanıza ya. Yapalım. Ablayı dövdüm. Aa, şimdi saklanacak bir yer değil de. Hadi bakalım. Hiç ölmeden yapacağız. Kesin şu abla yine olacak. Tamam. Şimdi hedefimiz ölmeden sürenin bitmesi. Bir yere saklan ilk önce. İlk önce bir yer bul. Güzel bir yer. Orada birazcık... Arkadaşlar burada bir şey var. Diyelim şimdi akşam yani şöyle elektrikler kesildi ve canavar sizi burada yakaladı. Ne yapacaksınız? Hemen hemen aşağı atlayacaksınız. Ondan sonra da çıkacaksınız da pek göremiyorum. Ha, tamam. Bir şey söyleyeceğim burada. Bu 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 <gasps> Aa, bana geldi. Bana geldi. Bana geldi. Hadi gidelim. Şu an biz böyle görebiliriz ama oyuncular hiç böyle görmüyor. Abi çok iyi. Ah. Burada bu oyun... Hoppa. Of. Of of. Gel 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 gel. Gel. Hop hop hop. Hadi koş. Burada altı yüz canım var.
Sapla, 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 sapla. Sapla, sapla, sapla. Bıçakla, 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 bıçakla. Bu oyun eğlenceli bu arada. Canavar olursanız bu eğlenceli bu arada. İnsanları öldürüp tekrar... E, tabii ki vahşice demiyorum. Oyun sonuçta bu. Bu arada bir şey soracağım ya. Bakın hem elinde çivi var, iğne var. Hem de a, üstünde... Gelin bakalım. Hadi gelin. Gelin. Şu çocuğu avlayacağım bu arada. Bu çocuğu avlayacağım. Avlayacağım, avlayacağım. Avladım bu arada. Çok iyi. Tekrar yap. Oo, acıdı mı? Acımıştır tabii. O kadar çocuğa şey yaptım. Burada bir şey söyleyeceğim. Çok iyi. Bir dakikada bir de kaç insan öldürmüş. Ba, hop, hop. Öl, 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 öl. Aa, şey, şey, dostum üzgünüm. Üç, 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 üç. Oha, abinin yüzü gitti. Aa, ne kadar da güzel bir insan. Merhabalar. Me, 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 merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Oha, bu hacker. But the go the sacrifice, Aa, aa. Zaman bitince biz, biz de öldük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Çok güzel bir videoydu. İsterseniz videodan tekrar bakıp görebilirsiniz o videonun ismini. Görüşürüz. Bye.